Dostlar, az önce Garanti Bankası'ndan çıktım. Benim İş Bankası'nda TOGG için onaylanmış bir kredim vardı zaten. E, fakat TOGG'dan herhangi bir arama almadığım için de bir şey diyemiyorum. E, arabanız hazır falan da demediler. Yani güvenmemekte de fayda var her zaman olduğu gibi. Saçma sapan gene gidiyor. dokuz on Mart yani krediler kapanmış. Kredi kampanyası bitmiş. Abi ne yapıyorlar bilmiyorum. Çok önemli değil. Gerçekten insanı soğutmak için birebirler. İkinci el piyasası var. Yeni bir kampanya çıkar bilmem ne. Bakarız yani duruma. Çok önemli değil. Bir durumdan bahsedeceğim. Ee, yakın bir zamanda başıma geldi. Geçen hafta Perşembe Cuma günü bir araba aldık. İşte herkesin vardır bir sigortacı tanıdığı, arkadaşı, dostu, ne bileyim arkadaşının arkadaşı, kuzeni, yeğeni. Yok mu? Var işte. Hepimizin var yani bir yerlerde bir sigortacı tanıdığı, çalıştığı. Bizim de böyle güvendiğimiz bir arkadaşımız var. Ben eşime bir tane araba alıyorum. Bu TOGG'a çok beklemeyelim dedik. Neyse eşime bir tane araba alıyoruz. İşte noterde artık biliyorsunuz araç satış anında sigorta poliçesinin de kesilmesi gerekiyor. O anda hemen o poliçeyi de halletmen gerekiyor. Takas Bank ile artık ödemeni yolluyorsun. Güvenli alım satım yapıyorsun. Bunlar gayet güzel şeyler. Fakat asıl davaya bakın. Dün fark ettim. Arabayı alalı işte beş altı gün oldu. Sigorta poliçesi iki bin yirmi bir model bir araba için on iki bin üç yüz T L dediler. Daha sıralıyorlar on iki bin üç yüz, on dört bin, on beş bin, on altı bin falan filan, işte farklı firmalar. Aksigorta, ne bileyim Sampo Sigorta gibi gibi. En uygununu seçtik. Koru Sigorta on iki bin üç yüz liraymış. Tamam dedik, yapın. Zaten dedik yani yarın öbür gün satarsak da iptal olur falan. Çünkü mecbursun. O anda noterde o sigortanın yapılması gerekiyor. Anladın mı? Mecbursun yani. Yoksa araç satışını alamıyorsun. Neyse aldık çıktık. Ya dün telefon elinde kurcalarken bir baktım. Koru Sigorta on iki bin üç yüz lira kesmiş diye güya bizim zorunlu karayolları trafik sigortamızı. Bu on iki bin üç yüz liranın meğersem neredeyse dokuz bin lirası trafik sigortası. Geri kalan üç bin beş yüz lirada bize yedi günlük seyahat sigortası kitlemiş, haberimiz yok. Böyle saçma bir şey mi var arkadaş? üç bin beş yüz lira yedi günlüğüne yurt dışı seyahat sigortası kitlemiş, haberimiz yok. Ya ben bunu bir fark ettim, sinirlendim. Neyse sağa sola aradım, herkes yapıyormuş. Yaptırmayın arkadaşım. Bu şeylere dikkat edin. Sigortacı arkadaşımız haber verseydi ben önlemini alırdım. Yine yaptırırdık. CİMER'e yazardım. E-Devlet'ten şikayette bulunurdum. Poliçemin iptaline giderdim. Yine peşine düşerdim ama bunu da o da söylemedi sağ olsun. E bunlar zarar ediyorlarmış. Ya bırak arkadaşım ya. Zarar ediyorlarsa kapatsınlar dostum dükkanı. Yapmasın bu işi. Var mı öyle şey? Hayır. Şu anda herkes para kazanıyor. Daha fazla nasıl kazanayım kafasındalar. Birçok kişi artık gözüne açlık bürümüş. Yetmiyor, anladın mı? Yetmiyor artık kazandıkları para. Ya arkadaşım ne alakası var? Seyahat sağlık sigortası kitlemiş üç bin beş yüz lira. Ben de diyorum on iki bin üç yüz, on beş, yirmi neyse ya. Ya bu zorunlu karayolları trafik sigortası. Zam geldi mi kabul. Bazen bir şeyler oluyor. Araba işte satıyoruz falan. Ben bunun bir bölümünü iade alıyorum. Ama bu iade alamayacağım bir tutar olduğunu görünce daha çok sinirlendim. Size bilginiz olsun. Anlatabildim mi? Ben bunu yeni öğrendiğim için bu konuda çok kızgınım. Dikkat edin arkadaşlar. Yani bunların iadesini almanız gerekiyor. Trafik sigortaları burada uyanıklık yapıyor. Dikkat edin. Ben düştüm. üç bin beş yüz liram gitti havadan yana. Ben bunu geç fark ettim. Yazdım, çizdim. Koru sigortayı bile aradı. Kimse salladı yok.
Size dikkat edin, yaptırmayın böyle şeyler. Bir bilgilendirme videosu olsun dedim. Trafik sigortalarına dikkat edin. İşte o noterde iki dakikalık sigorta yaptırma zorunluluğunu fırsata çeviren firmalar varmış. Onu da tecrübe etmiş. Siz de buna dikkat edin. Görüşürüz.